Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta sizlere göstereceğim şeyle çok güçlü olmayı öğreteceğim arkadaşlar sizlere. Şimdi arkadaşlar, bu sandığın içindeki malzemelerle nasıl çok güçlü olabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi ilk önce buradaki set, setinizi alıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki seti aldıktan sonra bu elimdeki büyü masasını buraya koyuyorsunuz. Ondan sonra buraya gelip hepsini üçüncü şeyde büyülüyorsunuz. üç. Hepsi üç olacak şekilde büyülüyorsunuz arkadaşlar. Hop. Hepsini bu şekilde büyülüyorsunuz arkadaşlar. Büyüledikten sonra bu zırhı üzerinize giyiyorsunuz. Bu güzel görünümlük için arkadaşlar. Yani iyi görünebilmek için. Şimdi büyü masasını kırıyorsunuz. Bunu şöyle alalım elimize. Şimdi sandıktan hemen örsümüzü alev ve ateş koruması kitaplarını alıyoruz. Bakın. Sadece bunu. Alev bir ve ateş boyutu bir kitabını alıyorsunuz. Örsünüzü koyuyorsunuz. Ardından buraya geliyorsunuz. Yayı koyduktan sonra alevi koyuyorsunuz. Tak tak tak. Sonra buraya gelip ateş boyutu kitabını koyuyorsunuz. Ve bakın yanıyor. Bakın. Yanıyor, gördünüz mü? Bu şekilde zombileri akşam bile yakıp öldürebilirsiniz. Ya bu kadar basit ve çok güçlü olabiliyorsunuz bu şekilde. Bu kadar aslında arkadaşlar. Ama daha başka neler yapabilirsiniz? Onu da göstereceğim. Bugün atacağım Minecraft videosu arkadaşlar Ee, bununla ilgili olacak. Bugün saat yirmi iki sıfır, yirmi iki otuzda atacağım videoyu izleyin arkadaşlar. yirmi iki otuz yani on buçukta video atacağım arkadaşlar. Tabii o zamana kadar e, zaten yarın pazartesi oluyor günlerden. otuz bir Mayıs mı bir Mayıs mı? E, tatil arkadaşlar. Okullar bir haftadan e, bir haftanın bir gününde tatil arkadaşlar. O yüzden izleme fırsatınız olursa izleyin ve beğenin arkadaşlar. E, bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu videoya abone olun, like atın. yirmi iki otuzda sürpriz bir video gelecek ve tabii ki nasıl bir video olacağını hepinize göstereceğim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ne diyorduk? Kalp kalbin içinde. Bank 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 bank. Ve o zaman şu koyunu da öldürüp videoyu bitiriyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.